Hakikatin peşinde sizinle beraber Gazete Pencere var olsun diye. Türkiye her sabaha yüksek sesli tartışmalarla, derinleşen kutuplaşmalarla, susturulmaya çalışılan seslerle uyanıyor. Adliyelerde adalet, sokaklarda huzur, ekranlarda gerçekler her geçen gün biraz daha gölgeleniyor. Bir tweet, bir manşet, bir cümle yüzünden insanlar yargılanıyor, gazeteciler susturuluyor, halkın haber alma hakkı adliye koridorlarında eriyor. İşte tam da bu yüzden Gazete Pencere var. Biz, her sabah saat yedide size sadece haber değil, cesareti, vicdanı ve gerçeği ulaştırmaya çalışıyoruz. Eğilip bükülmeden, kimsenin gölgesine sığınmadan sadece halkın ve hakikatin yanında durarak. Bu ülkede gerçekler hala bir kıymet taşıyorsa bu sizlerin sayesinde. Aylık yetmiş beş T L'lik katkınızla yalnızca bir gazeteye değil, adaleti ve demokrasiyi savunan bir duruşa omuz veriyorsunuz. Bizim kalemimiz susmaz. Ama bu sesi yaşatmak sizin elinizde. Gazete Pencere var olsun diye. Gerçekler karanlıkta kalmasın diye. Birlikte yürüyelim. Gazete Pencere'ye destek için internet sitesinden abone olabilirsiniz.